Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kargodan bir sürpriz paketimiz geldi. Ben bunu birkaç gündür bekliyordum. Heyecanlıyım çünkü sizinle birlikte ilk defa açacağım. Hadi açalım. Şuradan maket bıçağımızı alalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar, yanınızda eğer bir yetişkin yoksa maket bıçağını kullanmıyoruz. Evet. Benim annem yanımda olduğu için kullanabiliyoruz. Şöyle onu. Açalım mı? Şuradandır. Little Pet Shop özel gökkuşağı koleksiyonu harika. Bu çok güzel ama bunu açmadan önce şurada iki tane minişim var. Onu açmak istiyorum. Çok şirinler ve çok güzeller. Bir de benim en sevdiğim hayvanların arasında zürafa var. Ve 4 artı yine. Bunu da böyle kenarıya koyacağım. Açmadan önce kutuyla beraber açacağım. Burada da çok sevimli bir deniz atı, bir de yunus var. Ve çok sevimliler. Arkadaşlar kutumuzu o kargo paketinden çıkarttık. Ve bu iki tane minişimizi de. İlk ben bunları açacağım. Bunları sonra açacağım. Daha doğrusu bu kutuyu. Hemen açalım şöyle. Birazcık makası da kaçtı mı? Heh. Açıldı. Ve karşınızda çok sevimli ve simli bir zürafa miniş çıktı. Tıpkı o benim deniz aslanı minişim vardı. Şuraları simli. Ona benziyor. Minişler bir sırrım vardı oynamıştı ve çok sevimli. Harika. Bunu kenarıya alıyorum. Ve arkadaşlar şurada şöyle bir kuşumuz vardı. Ben onu da çok beğendim ayrıca ve çok sevimli. İkisi de gökkuşağı renklerine bürünmüş ve sarı renkteler. Çok güzel. Bir de artık bu yeni serilerde tıpkı eski minişlere benziyorlar ama kafaları bazılarını oynuyor, bazıları böyle yavrulardan oynamıyor.
Bir de buna bakalım.
Bu da eski seri minişlere benziyor ama öyle değiller. En son model minişler. Uy.
Deniz atımız hazırken düştü. En heyecanlı yerine geldik.
Ve çok sevimli.
Kutumuzu açacağız. Ondan önce şurada böyle rengarenk minişlerimiz var. Şurada bir tane miniş var. Şöyle kediliye benzeyen. Şöyle reklamda görmüştüm ben bunu. Ama neyse. Şuraları böyle kırmızı ve çok güzel. Hadi açalım şimdi kutumuzu. Üstünde özel gökkuşağı serisi yazıyor. Daha doğrusu koleksiyon. Evet. Şurada bir mektup var arkadaşlar. Ona birazdan buradaki mektubu size okuyacağım ve burada da çok güzel gökkuşağı serisinden çıkan minişler var. Bana şu ikisi ve de şu ikisi çıktı. Çok sevimli. <gasps> Oy. Düştü. Ama neyse, çok sevimliler. Aa, arkadaşlar bir saniye, ben burada bir şey fark ettim. Şuradaki minişin bende turuncusu vardı. Onu fark ettim. Ama çok sevimli. Ben bunu açacağım. Sonra şurada çok güzel Minijet'ten çıkan bir tane minişim vardı, maymun. Ona benziyor. Ama çok sevimli. Şurada da bir tane sürpriz paket miniş var.
Ve arkadaşlar
Arkadaşlar burada çok güzel bir katalog var. Ben daha önce hiç böyle bir katalog görmedim. Çok güzel. Şuradaki panda çok şirin. Hepsi birbirinden tatlı. Şuradakiler, şuradaki. Hasbro benim için çok güzel bir paket hazırlamış. Çok teşekkür ediyorum. Bunun ne olduğunu... Ha, takılan saç. Evet anladım. Gökkuşağı renklerinde. Böyle yeşil, mavi falan var. Çok teşekkür ederim. Sonra burada bir böyle bir şey var. Bunu da açarız. Onu tam anlamadım. Ve burada grafon kağıtları var ayrıca.
evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk öncelikle mektubu sizinle paylaşacağım. Sonra buradaki gördüğünüz tatlı minişleri açacağım. Hadi bakalım. Sevgili İpek Miniş, minişlerle yarattığın hikayeler ile her zaman hayatını renklendirdi. Şimdi çok özel bir koleksiyon ile bu kez gerçekten hayatını renk katacaklar. Little Pet Shop'un sınırlı sayıda özel gökkuşağı koleksiyonu ile herkesten önce tanışmaya hazır mısın? İşte özel gökkuşağı koleksiyonu. Koleksiyonu eğlenceli bir başlangıç yapmak isteyenler için simleriyle pırıl pırıl parlayan iki küçük minişten oluşan iyi dostlar. Eğlenceyi gökkuşağının tüm renkleriyle yaşamak isteyen için 7 küçük minişten oluşan arkadaş minişler. Minişlerin her an yanında taşımak isteyenlere de içinde yüzüğe takılabilen miniş yuvaları bulunan 13 minişlik özel set. Arkadaş minişler ve özel setin içinde çıkan sürpriz minişlerini de bizimle takipçilerinle paylaşmayı unutma. Sınırlı sayıda gökkuşağı koleksiyonu çok yakında ve kısa bir süre için raflarda. İyi eğlenceler.
Arkadaşlar şu anda inanılmaz derecede çok mutluyum ve bunu Hasbro bana gönderdiği için ben bunu büyük ihtimalle bir yerde tutacağım ya da saklayacağım bunu.
Evet arkadaşlar, ben de şu anda çok heyecanlıyım. Ve hemen minişlerimi açmak istiyorum. Şu minişten başlayalım. Bu arada ben bu sefer yine makas kullanacağım. Daha doğrusu maket bıçak kullandım bu sefer. Bunda makas kullanacağım. Makası kullanırken yetişkinin yanında olması gerekiyor. Küçük yaştaki arkadaşlarımız için. Daha güvenli. Evet, şuradan şöyle açalım. Çok heyecanlıyım.
Çıkarttım.
Çok sevimli ve simleri var. Çok şirin bir miniş. Şöyle kenarıya koyalım. Ve ayrıca turuncu simleri var başında. Çok sevdim. Burada da bir kedi minişimiz var. Şurada LPS yazıları var. Tıpkı eski minişlere benziyor. Sıradaki minişi çıkartıyorum. Gözleri mavi, sarı ve ayrıca simli. Çok şirin ve çok minik bir miniş yavru. Ben bunu şöyle de koyayım. Sıradaki bir kurbağa miniş. Çıkartamadım. Bu kurbağa minişi ben reklamda görmüştüm. Bunun yanında böyle küçük bir yavru miniş vardı. Bir nilüferin üstünde oturuyordu hatta. Çok sevimli. Şurası simli ve gözleri mor. Bunu da kenarıya koyalım. Gerçekten gökkuşağı rengi oluştu resmen. Evet, sıradaki minişimiz bir kaplumbağa. Çok sevimli. Gözleri şuradaki gibi mor. Başı, daha doğrusu kafası simli. Ve şurasına bir toka takılabiliyor. Kabuğu mavi. Ve çok minik ve çok şirin bir kaplumbağa. Sıradakini çıkartıyorum. Ve ayrıca arkadaşlar ben şunu da söyleyeyim. En sevdiğim hayvanların arasında zürafa var demiştim. Kedi de var. Kaplumbağaları da seviyorum. Aslında ben bütün hayvanları seviyorum ama en çok beğendiğim hayvanların arasında bildiğiniz üzere kanal mişim olan tembel hayvan ve ayrıca koalaları da çok seviyorum. Şöyle çok şirin bir koala çıktı ve ben de çok mutlu oldum. Böyle çok şirin. Saçında şöyle simli küçük bir tokası var. Bu da bir bebek koala. Şöyle koyalım.
Paketi açarken
Gerçekten dikkatimi çeken ama en dikkatimi çeken bu miniş oldu. Böyle bütün renkleri taşıyor. Çok özel bir tasarım.
Ve çok sevimli bir at. Bunu da kenarıya koyuyorum. Ve arkadaşlar hemen diğer minişlerime de geçmek istiyorum ben. Şunu da şöyle kenarıya koyayım. Ben buradaki minişlerimi açtım. Şimdi sıra buradaki ve benim en beğendiğim minişlere geldi sıra. Şu iki miniş bende var ama aynısı değil. Farklı renklerde. Bunlar gökkuşağı rengine bürünmüş minik bebiş minişler. Arkasında şöyle renkli minişlerimiz var. Şuradaki miniş benim uğur böceğime benzeyen bir miniş. Ama ben lafı uzatmadan direkt açmak istiyorum. Şöyle açalım. Paketi açtım. Ve sanırım burada bir sürpriz minişimiz var. Bunu en son açalım. Şuradaki yaptığımız gibi. Evet, burada çok bebiş ve çok şirin minişlerimiz var. Evet, buradan bir kuş miniş çıktı. Çok şirin. Boyutu da çok küçük. Oturuşu da ayrı bir şirin. Evet. Şuradaki minişi açacağım ben. Çıktı. Evet, şöyle takalım. Böyle gözüküyor. Uğur böceği pek fazla gözükmüyor ama çok şirin bir kafes ve bu sanırım plastikten. Çünkü şöyle oynuyor. Bunu ben böyle koymak istiyorum. Evet, gelelim şuradaki kedi minişi. Bu da çok sevimli. Şöyle. Evet, şöyle koyalım. Şurada şöyle, şurası simli olan bir yumak var. Daha doğrusu yün gibi bir şey o da. Burada çok sevimli sarı bir kedi var.
Şöyle.
Taktığımızda miniş gözükmüyor. Ama ben bunu böyle koyacağım. Evet. Sıradaki minişe geçelim. Bir köpek miniş. Çok sevimli. Sarı. Burada bir yangın musluğu gibi bir şey var. Şöyle şuradaki köpeği de alayım. Gerçekten Little Pet Shop çok güzel minişler hazırlamış. Hayran kaldım gerçekten. Doğrusunu isterseniz harika bir tasarım bulmuşlar. Böyle bir gökkuşağı serisi, her şeyi böyle rengarenk yapalım, güzel olsun diye. Ve o sırada ben de bir tane böyle kertenkele miniş çıkarttım. Şurasında azıcık bir simi var. Elimde simlendi bu arada. Tuta tuta.
Şöyle çok sevimli. Şöyle koyalım. Burada bir kaktüs var. Annemin en sevdiği bitkilerin arasına kaktüs. Alamadım. Biraz zor çıktı arkadaşlar ama çok sevimli bir miniş. Ve şuradan böyle kuyruğu devam ediyor. Şuradaki kuyruğu çok sevimli. Şunu da şöyle koyacağım. Şuradaki alt tabanı da şöyle alacağım sanırım. Evet. Burada bir deniz atı var. Göstereyim. Şöyle koyalım. Düştü ama neyse. Şuradaki asıl yengeç minişe geçeceğim. Bunların altları yok. Ben sanırım şuradaki altlarla bunları tamamlarım. Burada mavi bir yengeç miniş var. Şuralar isimli. Böyle minik bir ceylan ya da çok sevimli bir geyik var. Büyük ihtimalle ceylan bu. Evet, şuradaki ayrıca böyle de takılıyor arkadaşlar. Yani isteyen alt tabanını takmayarak da takabilir. Şöyle taktım. Aa! Bakın arkadaşlar, böyle gökkuşağı renginde çok güzel bir şey çıktı. Şöyle takılıyor. Ve ayrıca da çok sevimli oturan bir ayı miniş çıktı. Çok mutluyum. Şurası şöyle simli. Ve ayrıca hediye paketli. Şöyle bir bakalım nasıl miniş diye. Heh. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir tasarım. Ve son olarak bu paketlerimizi açacağız arkadaşlar. Şöyle. Ama ben ilk bunu açmak istiyorum. Gökkuşağı rengini yakalamak için böyle bir şey yapmışlar. Bu ne? Ha, defter. Gerçekten çok güzel bir defter. Günlük olarak kullanılabilir. Ama benim başka bir günlüğüm var. Bunlar şeye benziyor. Trollsler olur ya. Bir ara sinemasına giden olmuştur. Ben gidemedim. Trollslerin saçına benziyor tıpkı. Ve bu rengarenk koleksiyonunda bu yakışır. Çok güzel. Ben bunu kenarıya alıyorum ve buna geçiyorum.
Gerçekten çok güzel bir sürpriz paket oldu. Çok teşekkür ederim. Unutmayın, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında bu 3 ay içinde bunlar raflarda olacak minişlerimiz. Ve sınırlı sayıda olacaklar. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel minişler. Gökkuşağı serisi. Sevdiğim bütün renkler burada. Ben çok beğendim.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bol bol güzel yorum yazmayı unutmayınız. Hoşçakalın.